Finansbank'tan üç yüz elli çektim. üç yüz çektim. üç yüz elli çektim. dört yüz elli milyar faiz yedim. dört yüz elli faiz. üç yüz elli ne yapar? dört yüz elli. üç yüz elli ne yapar? dört yüz.
sekiz yüz elli,
dört yüz. üç yüz daha ne yapar? yedi yüz. elli daha.
yedi yüz elli, sekiz yüz.
elli daha. elli çık. Oğlum dört yüz elliye üç yüz. dört yüz elli beş yüz. dört yüz elli beş yüz. altı yüz yedi yüz sekiz yüz. sekiz yüz milyar.
E dedim ya.
üç yüz milyar. Arkadaşlar üç yüz milyar e, esnaf kefaletten çektim. yüz elli iki yüz ona faiz yedim. Onun faizi az. üç yüz. üç yüz elli mi lan? üç yüz. iki yüz elli daha. beş yüz elli. beş yüz elli. üç yüz elli daha. beş yüz elli, altı yüz. yedi yüz, sekiz yüz. dört yüz elli faiz yedim. dört yüz elli, sekiz yüz daha ne yapar? Senin Allah belanı vermesin. Sen niye hepsini alamıyorsun? Sen ne mezunusun?
Lise.
Söyle. üç yüz elli Finans Bank. dört yüz elli faiz. üç yüz elli Halk Bankası. üç yüz elli faiz.
Ne o kadar hızlı söylüyorsun ki dur hele. Kafa karışıyor.
Senin kafana. <laughs> Sonra Finans Bank. Esnaf Kefalet. Yani o Halk Bankası. Öbürü hangisiydi lan? Ha. Ananı sikim unuttum. O kadar borç ödüyorum ki.
Neyse boş ver gitti.
Esnaf Kefalet, Halk Bankası, Finans Bank, Garanti. Fiyat Egea. Bir gün sonra konuşuruz, git. Fiyat Egea. <laughs>